Babacım baksana, orada korkunç dondurmacı arabası ve korkunç öğretmen arabası var. Binelim mi baba, binelim mi?
Olmaz, bekle bakalım, şu arabalara bir bakalım, ondan sonra bineriz, tamam mı?
Tamam baba tamam, ama korkunç dondurmacıyla korkunç öğretmen gelirse binemeyiz baba. <laughs> Onlar yokken binelim baba, binelim.
Tamam oğlum tamam, bu kadar ısrar ettiğine göre bu arabalara binmeyi çok istiyorsun. Arkadaşlar sizler de hoş geldiniz. Bu arabaları sürmemizi istiyorsanız lütfen aşağıdan videomuzu beğenin. Kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Lütfen abone olun. Yandaki çıkan çan işaretlerini açın arkadaşlar. Lütfen sizlerden rica ediyoruz. Bu videoyu sizden 1000 like bekliyoruz değil mi oğlum?
Evet arkadaşlar, bu videoya like atın, abone olun, bildirimleri açın, çan işaretlerini de aktif edin arkadaşlar. Eğer ki aktif etmezseniz videolarımızdan haberdar olamazsınız.
Aynen öyle arkadaşlar. Bunları yaptığınıza göre korkunç dondurmacının arabası vs korkunç öğretmenin arabasına başlayabiliriz değil mi oğlum?
Evet baba evet, ben korkunç dondurmacının arabasını sürmek istiyorum baba. Korkunç dondurmacı arabası benim olsun mu, benim olsun mu?
Tamam oğlum, senin olsun, fakat bu arabaların galiba benzini yok oğlum. Şöyle bir binelim, testimizi yapalım. Evet oğlum, araba gitmiyor değil mi?
Evet baba, vın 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 vın. Gitmiyor baba, araba gitmiyor. Benzin yok, benzin yok.
Evet oğlum, benzin yok. Şimdi seninle birlikte ilk olarak benzin bulacağız oğlum. Fakat benzini nereden bulacağız? Buralarda hiç benzin satan da yok. Ne yapacağız oğlum, ne yapacağız?
Babacığım bilmiyorum ama ben bu arabayı sürmek istiyorum baba. Benzin bul, benzin bul.
Oğlum ben benzini nasıl yaratayım? Baksana benzin yok. Hemen şimdi seninle birlikte benzin bulacağız. Fakat etrafta hiç benzinlik de yok. Oo, ne yapacağız oğlum, ne yapacağız?
Babacığım bak, burada bir mağara var. Galiba bu mağaranın içinde benzin olabilir baba. Giyelim mi, giyelim mi?
Oğlum bu mağara gerçekten çok korkutucu bir mağaraya benziyor. Girmekte emin misin?
Evet baba, eminim eminim. Bu mağarada benzin var, benzin var. Hissettim baba, hissettim.
Tamam oğlum, eğer ki sen hissettiysen o halde içeriye yavaş bir şekilde girelim oğlum, tamam mı? İçeride neyin ne olacağı belirsiz.
Evet baba, neyin ne olacağı belirsiz ve içeride birisi var. Kimse var mı, kimse var mı?
Aa, ben varım. Herobrine'in mağarasını nasıl buldunuz?
Hayır baba, içeride Herobrine var. Girme baba, kaç kaç kaç.
Oğlum gerçekten de içeride Herobrine var. Ne yapacağız, ne yapacağız?
Baba ne yapalım biliyor musun? Mağaraya girelim, Herobrine'le anlaşmaya çalışalım. Eğer ki anlaşırsak kavga etmeyiz değil mi?
Aynen öyle oğlum, gel bakalım mağaraya doğru yaklaşalım. Hey Herobrine, benzin var mı sende? Tabii ki de bende benzinin kralı var. İstiyorsanız aşağıya inin.
Hayır baba, Herobrine bizi kandırıyor. Onda benzin falan yok baba. Girme içeri, girme, o bizi öldürmek istiyor.
Evet oğlum, gerçekten de Herobrine'la o kadar kavgalıyız ki artık birbirimize güvenecek halde değiliz. Dur bakalım, Herobrine'le belki anlaşabiliriz oğlum. Hey Herobrine, bize acilen benzin lazım. Ya bize benzin ver ya da bu işi kanla bitirelim. Ha, demek öyle. Benzin istiyorsunuz.
Ben benzinci Herobrine'ım. Aşağıya inin. Size zarar vermeyeceğim.
Baba kan diyor, kan diyor. İnme baba, inme, inme.
Oğlum belki de kandırmıyor. Gel yavaşça inelim şöyle. Aman diyeyim, dikkatli oğlum. Sakın bir yerini inciteyim deme. <laughs> Gene mi sizsiniz? Gene zombi baba ve zombi çocuk. Bu seferki maceranızda beni mi bulmak istediniz?
Hayır, hayır. Biz seni bulmak istemedik. Biz benzin istiyoruz, anladın mı? Benzin ver bize, benzin.
Demek öyle. Benzin vereyim. Zombi baba, bu çocuk ne diyor? Benzini ne yapacaksınız? Biz iki tane araba bulduk da o iki arabayı çalıştırmak için benzine ihtiyacımız var. Herobrine, lütfen benzinleri bize ver, yoksa bu işi kanla bitiririz.
Aynen öyle, babam haklı. Bak elimizde silahlarımız var. Seni durdururuz yoksa.
<laughs> Gene beni silahla mı tehdit ediyorsunuz çocuklar? Ama bu sefer tehdit edemeyeceksiniz. Çünkü benimle anlaşma yapmak zorundasınız.
Hayır baba. Herobrine anlaşma yapma, yapma.
Oğlum yapmamız gerek, yapmamız gerek. Herobrine ne istiyorsun çabuk söyle. Siz şimdi bulduğunuz arabaları bana vereceksiniz ve ben de size benzin vereceğim.
Aa, baba ne diyor bu, ne diyor bu? Vurayım mı, vurayım mı?
Oğlum Herobrine'le anlaşamayacağız gibi. Herobrine, senin teklifini reddediyoruz. Demek öyle. O halde savaş başlasın.
Aa, sık baba, sık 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 sık.
Aa, beni durduramayacaksınız. Zombi baba ve zombi çocuk, bıktım sizden, bıktım.
Biz de senden baktık, biz de senden baktık. Sık baba, sık sık sık.
Sıkıyorum oğlum, sıkıyorum. Hadi Herobrine'i sıkıştırdık oğlum, onu durdurabiliriz. Aa, bu halları kim koydu buraya? Habire sıkışıyorum. Aa, durduracağım sizi, durduracağım.
Hayır, durduramayacaksın. Sade baba, sade. Aa, durdurduk onu, durdurduk.
Aynen öyle oğlum. Gerçekten de Herobrine'i durdurmayı başardık. Şimdi burada neler var oğlum? Bakalım bu sandığın içinde. Oha! Full benzin var oğlum. Benzinleri al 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 al. Yetecek kadar al oğlum. Ben 8 tane aldım. Yeterli oğlum.
Tamam baba, ben de 8 tane aldım. Gidelim baba, gidelim. Uzaklaşalım burada, uzaklaşalım.
Aynen öyle oğlum. Kaç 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 kaç. Sonuçta benzinci Herobrine'i durdurduk oğlum. Baksana, sandıkların içi benzin doluydu. Gördün mü oğlum?
Evet baba, gördüm gördüm. Hepsini alamadık ama 8 tane benzin yeter değil mi baba?
Aynen öyle oğlum. 8 tane benzin yeter. Sen şimdi dondurmacı arabasına binmek mi istiyorsun yoksa öğretmenin mi?
Baba ben dondurmacı araba sevmeyeceğim. Dondurma dondurma.
Tamam oğlum. Sen dondurmacı arabasına bin. Ben de korkunç öğretmen arabasına biniyorum. Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Şöyle benzinimizi koydum oğlum. Şimdi ise arabaya gaz verebiliriz oğlum. Hazır mısın?
Hazırım baba, ben gidiyorum baba, gidiyorum. Oho, baba bak ben gidiyorum gidiyorum.
Oğlum gitme. Dikkatli ol, dikkatli ol.
Aman diyeyim, gerçekten de ilk defa araba kullanıyorum. Oğlum sen de ilk defa kullanıyorsun değil mi?
Evet baba, kullanıyorum, hem de korkunç dondurmacı arabası. Tüt tüt, önümden çekilin, önümden çekilin. Aa!
Oğlum ne yapıyorsun? Dikkatli ol, dikkatli ol. Nerelere gidiyorsun oğlum? Nerelere gidiyorsun?
Baba ben özgürlüğe gidiyorum. Uhu. Baba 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 baba, kurtar beni, kurtar beni. Bu araba çok hızlı, çok hızlı.
Oğlum dikkatli ol, gel takip et beni. Gel seninle konvoy yapacağız. Gel takip et beni oğlum. Yavaşlat arabayı, yavaşlat.
Aa! Baba ben bu arabayı çok sevdim, çok sevdim.
Oğlum ben de korkunç öğretmenin arabasını çok sevdim. Fakat baksana araba sürülecek vaziyette değil. Gel oğlum takip et beni.
Aa, geliyorum baba, geliyorum. Huu, sen çarpacağım baba, çarpacağım.
Hayır oğlum, çarpmaya çalışmasana ya bak kerata. Gel takip et beni. Senle birlikte şöyle birazcık özgürlüğe doğru gideceğiz oğlum.
Aa, baba şimdi durduracağım.
Oğlum sen beni durdurmaya çalışmasana ya. Gel şöyle birazcık seninle birlikte yarışma yapalım, tamam mı oğlum? Gel, o kadar iki tane araba bulmuşuz, yarışalım oğlum.
Tamam baba, nerede yarışacağız, nerede yarışacağız?
Oğlum gel takip et beni. Şöyle suyun içine gir, sudan da çık şöyle, tamamdır oğlum. Bak seninle birlikte burada yarışacağız oğlum, tamam mı? Arabanı durdur. Burada hizal arabanı.
Aa, duramadım baba, duramadım. <laughs> Araba çarptı baba, çarptı.
Oğlum gel arkaya doğru, gel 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 gel. Sağlı gel oğlum, sağlı gel, tamam. Durdur oğlum, durdur.
Ya dur diyemiyorum baba, durmuyor araba, durmuyor.
Oğlum az ileriye gel, az ileriye gel. Tamam, dikkatli gel, yavaş gel, yavaş gel. Toplu gel oğlum, toplu gel. Tamam, dikkat dikkat dikkat, birazcık daha gel.
Tamam baba, yeter değil mi bu kadar?
Aynen öyle oğlum, yeter. Şimdi seninle oğlum yarışacağız ve yarışmayı kazanana bu silahı vereceğim, tamam mı oğlum?
Baba o silahtan bende var ki, sen beni kandırmaya çalışıyorsun, kandırmaya çalışıyorsun.
Oğlum o zaman sana yarışmayı kazanırsan 5 elmas vereceğim, tamam mı?
Yuppi yuppi baba, okey. O zaman yarışalım, yarışalım. Babacım hazırsan yarış başlasın.
Hazırım oğlum, hazırım. Hadi bakalım bin arabana. Ben de arabama bindim. O halde oğlum 3, 2, 1, 0.
Yuppi, yarış başladı. O 5 elması senden alacağım. Göreceksin baba, göreceksin.
Hayır oğlum, alamayacaksın, alamayacaksın. Oha be, suyun içinden gerçekten de korkunç dondurmacının arabasıyla korkunç öğretmen arabası toz yutturuyor resmen.
Babacığım dikkatli olun. Burası dağılıyorlar, dağılıyorlar.
Oğlum buralar dağılıyorlar fakat ben seni yeneceğim, göreceksin.
<laughs> Beni yenemeyeceksin baba, yenemeyeceksin. Ben önleyim ki, önleyim ki. Hu hu.
Oğlum az yavaşla be. Gerçekten de korkunç dondurmacının arabası korkunç öğretmenin arabasından kat bin kat güçlü. Neredesin oğlum, neredesin?
Baba buradayım, ağaçların üstünden gidiyorum. Vuhu. Baba gördün mü, gördün mü?
Gördüm oğlum, gördüm fakat artık bu yarışı bitirebiliriz oğlum. Arabandan in oğlum, aşağıya gel, aşağıya gel oğlum. Baksana arabalar <laughs> ağacın üstünde kaldı.
Evet baba, Araba ağacın üstünde kaldı. Geldim baba, geldim.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Şu anda da ekranda iki tane videom çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Esen kalın. Bay bay.
Bay bay. Arkadaşlar bakın, araba ağacın üstünde kaldı değil mi baba?
Aynen öyle. Gerçekten de ağacın üstünde kaldı. Görüyorsunuz.